Maviye doğru bakıyorsa yüzün, hani mavi taraftarlara kırmızıdasın demek. Öyle düşün.
Lan
Gerçekten çok değişiyor, çok değişiyor.
Oy!
Ya
Gol.
Al mesela buna hiçbir şey yapamıyorum ki ama.
kıpırdamadı bile ya.
Yo, zıplayacaktın.
Oy! Baba orta sahadan.
Şike var amına koyayım.
Sıfır şike.
<laughs> Ya.
ya sikerim ama işte bunu sikerim yani.
Başlama hakkı var.
Yarrak var, neye var?
Ya dursana bir kardeşim ya, dursana bir. Ya tutuyor işte oğlum adam, daha ne yapsın?
Ah.
Kesin onu, kesin onu. İçeri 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 içeri.
Ah be.
İçeri.
Lan koşamıyorum. Blokladı.
Kestim onu, sen de. Ay. Sen kafanı. Hadi la.
Ya <laughs> Furkan siktir git.
Oyunu döndür İbo, döndür amına koyayım. Gerizekalılar.
Beynini sikeyim ya.
Ya oğlum.
Salak ya.
<laughs> Bana yazdı gol.
Oğlum ne yapıyorsun?
Eee,
Sana çarptı, kaleye gidiyor top.
Niye kendi kalene?
ben, ben bir A F K.
Manyak mısın amına koyayım?
Hayır, niye kendi kalene atıyorsun topu?
Ya abi sikerim ben bu çocuğu ya.
Kafayı